Arkadaşlar, ee, bugün değişik bir video yapayım dedim. Şöyle bir göstererek. Neden durdum bilmiyorum. Neyse, eğlence videosu. Elimdeki şu iki kart var. Paramanya'ya hoş geldiniz. Ben Özgür. Max yani diğer adımla. Lan ben bunları niye atladım? <laughs> Neyse, şu an kullandığım kartı görüyorsunuz. Şu da ikinci geliştirdiğim kart. Gördüğünüz gibi. Hemen ben şuradan Ninja Justin'i bir kullan diyelim. Şu kartları bir kombine edelim. Hadi bakalım, bismillah. Güzel bir şey çık. Sihirbaz. Güzel mi abisi? Bilmiyorum. <laughs> hmm. Ha, sihirbaz. S fotoğrafçı koleksiyonundaymış. Karakter. Sihirbaz kullan. Evet. S olduğu için artık benim de bir S karakterim var. Çok mutluyum. Oo, iki yüz elmas. Alırım bir dal. Yalnız odala da şöyle bir kullanırım. on binde bonus diyor. üç yüz değil ki. altmış bin bonus diyor. Şuradan al iki tane. Tamamdır. Kart geliştirme. Ne bir dakika. Küp değil. Neyse. Her şeyi kontrol etmekte fayda var. Şu yeni yerde de şunu bilmiyorum. İyi bir şey de şu an hani ne bileyim parasını çalıyorum. Ekstra para kazanıyorum. Başlangıçta iyi para veriyor. Şunu da şey yapıyorum. Şunu da sonra bir şey yaparım artık. Kart geliştirek. Kart geliştirme. Sihirbaz. Yükle abisi. Ha, şeyler yoktu değil mi? Koyun moyun yok. Neyse, şu basitlerden. Elde kalanlardan ben bir geliştirmeye başlayayım. Her birinden bir tane bırakıyorum.
Hadi dörde geç direkt. Hadi be. Neyse bu da bir şeydir. Geçen sefer direkt yirmi bir ile yirmi beş arası geçer diyordu. Şak diye yirmi beşe geçmişti. Neyse gelişmiş şey de bu. ikiye yirmi beş. Güzel, severim. Zarım da zaten şey L E D. Tabii ki de L E D değil. Nazar boncuğu benimki. Renkli renkli gelmiş de. En iyi buydu işte. Dur, efekt önlememiz de bu. Neyse. Eğlenceli bir video olsun diye çektim zaten. Daha da diyecek bir şey kalmadı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.